Merhaba arkadaşlar. EnOn kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz gelmiş geçmiş en iyi ve I M D B puanı en yüksek on Güney Kore filmleri. Her cuma yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. on numara Memories of Murder, Cinayet Günlüğü. Memories of Murder, Kore sinemasının önemli yapıtlarından biri olarak kabul edilir ve Bong Joon-ho'nun Parazit filmiyle birlikte dünya çapında tanınmasını sağlayan başarılı bir yapımdır. bin dokuz yüz seksen altı ve bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında Güney Kore'de gerçekleşen cinayetleri konu alan film, gerçeklerden uyarlanmıştır. Film sinematografisi ve oyunculukları ile beğeni toplamıştır. I M D B puanı sekiz nokta bir. dokuz numara The Handmaiden, Hizmetçi. The Handmaiden, erotik sahneler ve şiddet içeren görüntüler içermesi nedeniyle yetişkinlere yönelik bir filmdir. Ancak aynı zamanda özgün senaryosu, akıllıca tasarlanmış kurgusu ve estetik anlatımı nedeniyle birçok övgü almış ve uluslararası alanda büyük ilgi görmüştür. Film dönemin toplumsal yapısını ve cinsiyet rollerini de eleştirirken aynı zamanda cinsellik, güç ve manipülasyon karmaşıklığını keşfeder. The Handmaiden, özgün ve derinlemesine incelenmesi gereken bir sinema deneyimi sunar. I M D B puanı sekiz nokta bir. sekiz numara Castaway, Kimin Adası? Castaway, mizahi ve romantik unsurları bir araya getiren sıra dışı bir film olarak dikkat çeker. Yönetmen Lee Hae-jun filmde izole bir ortamda geçen hikayeyi etkileyici bir şekilde anlatırken modern hayatın getirdiği yalnızlık, bağımlılık ve insan ilişkileri gibi temaları da ele alır. Film eleştirmelerden olumlu eleştiriler almış ve uluslararası alanda da ilgi görmüştür. Yaratıcı senaryosu, oyunculuk performansları ve görsel anlatımıyla Castaway izleyicileri duygusal ve düşündürücü bir deneyim sunar. I M D B puanı sekiz nokta iki. yedi numara My Sassy Girl, Hırçın Sevgilim. My Sassy Girl etkileyici bir hikayeye sahip olmasının yanı sıra benzersiz karakterleri, eğlenceli diyalogları ve romantik komedi unsurlarıyla da dikkat çeker. Film, Güney Kore sinemasında büyük bir hit olup ve uluslararası alanda da geniş bir hayran kitlesi kazandı. My Sassy Girl, duygusal anlardan komik sahnelere kadar geniş ve duygusal yelpazede ilerler. İzleyicilere aşkın farklı yönlerini, beklenmedik sürprizleri ve karakterlerin büyümesini gösterir. Film yalnızca romantik komedi sevenlere değil, genel olarak keyifli bir film deneyimi arayanlara da hitap eder. I M D B puanı sekiz nokta bir. altı numara A Moment to Remember, Hatırlanacak Bir An. A Moment to Remember, aşk, kayıp, fedakarlık ve yaşamın zorlukları gibi evrensel temaları işler. Alzheimer hastalığı gibi bir engelin ilişkiye getirdiği zorlukları dokunaklı bir şekilde anlatır. Film, duygusal yoğunluğu ve oyunculuk performansları üzerine de etkileyici hikayesiyle izleyiciyi derinden etkileyebilir. Film, dramatik bir anlatıma sahiptir ve izleyicileri duygusal bir yolculuğa çıkarır.
Aynı zamanda aşkın ne kadar güçlü olduğunu ve zorluklarla karşılaşıldığında nasıl sınandığını da gösterir. A Moment to Remember övgü toplayan bir film olmuş ve izleyiciler tarafından duygusal açıdan etkileyici bulunmuştur. Alzheimer hastalığına dikkat çeken ve aşkın sınırlarını sorgulayan bu film, Güney Kore sinemasının önemli yapıtlarından biridir. I M D B puanı sekiz nokta iki. beş numara Miracle in Cell Number seven, Hücre yedi Mucizesi. Miracle in Cell Number seven, duygusal ve komik anları bir araya getiren bir film olarak dikkat çeker. Hapishane arkadaşlarıyla yaşadığı dostluk ve dayanışma filmde önemli bir tema haline gelir. Yong-gu'nun kızına duyduğu sevgi ve onun için gösterdiği fedakarlık da filmde öne çıkan unsurlardır. Film, seyircileri hem güldüren hem de gözyaşlarına boğan bir deneyim sunar. Duygusal derinliği, oyunculuk performansları ve insanın içindeki iyiliğe vurgu yapan mesajlarıyla izleyiciler üzerinde büyük etki bırakabilir. Miracle in Cell Number seven, orijinal Kore versiyonunun yanı sıra birçok ülkede de yeniden yapımları çekilmiş ve büyük bir popülerlik kazanmıştır. İnsan ilişkilerine, aile bağlarına ve sevgiye odaklanan bu film izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunar. I M D B puanı sekiz nokta iki. dört numara Hope, Umut. Hope, Güney Kore sinemasında önemli bir yer edinmiş ve uluslararası alanda da dikkat çeken bir yapıt olmuştur. Gerçekçi anlatımı ve duygusal derinliğiyle izleyicilere cinsel saldırı mağdurlarının yaşadığı zorluklarını anlama ve empati kurma fırsatı verir. Şiddet gören bir kızın ve onu korumaya çalışan ailesinin acı dolu hikayesini konu edinmektedir. I M D B puanı sekiz nokta üç. üç numara Oldboy, İhtiyar Delikanlı. Oldboy başarılı bir şekilde güçlü bir atmosfer yaratır ve izleyicilere kendilerini derinlemesine düşündüren bir deneyim sunar. Film, uluslararası alanda büyük bir etki yaratmış, eleştirmenlerden övgü almış ve birçok ödül kazanmıştır. Ancak Oldboy, cinsel içerik, şiddet ve rahatsız edici sahneler içermesi nedeniyle yetişkinlere yönelik bir film olarak kabul edilmektedir. Dolayısıyla izleyicilerin filmi izlerken hassas olmaları ve içeriğin kendileri için uygun olduğunu değerlendirmeleri önemlidir. I M D B puanı sekiz nokta dört. iki numara I Saw the Devil, Şeytanı Gördüm. I Saw the Devil, çarpıcı performanslar, sürükleyici hikaye ve görsel olarak etkileyici sahnelerle öne çıkar. Kim Jae-woon'un yönetmenlik becerileri ve senaryonun gerilimini koruyan akıllı anlatımı filmi unutulmaz bir deneyim haline getirir. Başrolde zekasına hayran olacağınız bir karakter izleyeceğiniz I Saw the Devil, aksiyon ve macerayı doruklara çıkarıyor. I M D B puanı sekiz nokta altı. bir numara Parasite, Parazit. Parasite, sınıf farklarına, gelir eşitsizliğine ve sistemin adaletsizliğine eleştirel bir bakış sunar.
Film, karmaşık karakterleri, zeki senaryosu ve sürprizlerle dolu hikayesiyle izleyicileri etkiler. Aynı zamanda mizah ve gerilim unsurlarını ustalıkla bir araya getiren bir yapım olarak da dikkat çeker. Bong Joon-ho'nun yönetmenlik becerisi ve filmdeki oyunculuk performansları Parasite'ı birçok ödülle taçlandırmıştır. Film, iki bin on dokuz Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülünü kazanarak büyük bir başarı elde etmiştir. Ayrıca iki bin yirmi Oscar ödüllerinde en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi senaryo ve en iyi uluslararası film dahil dört dalda ödül kazanarak tarihe geçmiştir. Parasite, sınıf ayrımcılığını ve sosyal konulara dair güçlü bir mesaj veren etkileyici bir film olarak küresel bir etki yaratmıştır. Sinema dünyasında büyük bir başarı yakalamış ve izleyicilerinin beğenisini kazanmıştır. I M D B puanı sekiz nokta altı. Bir en onumuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür eder, yeni videolarımız için teklif ve yorumlarınızı bekleriz. Haftaya yeni EnOn ile görüşmek üzere, hoşça kalın.